Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu fritözümüzde e, buz çözdürme nasıl yapılır ile alakalı olacak ve bununla ilgili sizlere kısa bir video çekeceğim. Örneğin ben bugün köfte yemek istiyorum ama buzluktan kıymamı çıkartmayı unuttum ve bir an önce çözülmesi gerek, yetiştirmemiz gerek. Hemen kıymamızı poşetinden çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kıymamızı aldık. Ürünümüz fişe takılı. Açma düğmesine bastık. Manuel olarak seçenek seçiyoruz arkadaşlar. Derece yetmiş dereceye getiriyoruz. Sıcaklığımızı yetmiş dereceye, buz çözmeyi yetmiş derecede yapacağım ben arkadaşlar. yetmiş dereceye aldık. Onayladık ve süresini de on beş dakika vereceğiz arkadaşlar. Vermezden önce de kıymamızı bu şekilde alıp ürünümüze yerleştiriyoruz. Bu şekilde ürünümüzü yerleştirip bu şekilde başlatmış oluyoruz arkadaşlar. Alt üst etme, çevirme seçeneği verir ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi lütfen yemeği sallayınız diyordu. Ve sizler de bu şekilde kıymanızı çevirip yeniden kalan süreden devam ediyor arkadaşlar. E, buz çözme tamamlandı olarak bir bip sesi duyuyorsunuz. Ve bu şekilde açıp kontrolünü yapıyorsunuz. Çözülmüş vaziyette. Bu şekilde gördüğünüz gibi kıymamız çözülmüş oluyor arkadaşlar. Ve işlemi sonlandırıyorsunuz.